Var ya, ben de diyorum top bende. Ya ama ya. Top bende diye zannettim. Koy oraya ultiyi.
<laughs> Diyorum.
Evet, let's go, let's go. Uuu, uuu, uuu.
Rico ortalığı dağıttı ya.
Rico bir de Colt sıktı. Ama bize söker mi kardeş?
No.
Neyse, hızlı hızlı bitirelim.
Zaten video 12 dakika oldu.
O zaman daha hızlı kasmalıyız.
Arkadaşlar o zaman biz 14.000 Arkadaşlar biz arkadaşıma bir 14.999 kupaya yakın bir şey yaptığımıza geri geliyoruz.
Durduralım bir. Durduralım. Bir dakika, ben şunu şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika ben bir ışığı açayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu maçı da kazanırsak 14.000 kupa olacak. Video birazcık uzun oldu. 13 dakikaya yakın oldu. Herhalde 13 dakikayı geçti.
Bravo
Allah!
Colette'le hesap Brawl'da.
Tamam birazcık sessiz ol.
Evet.
Konsantre. Arkadaşlar bu arada tavşan peni aldım. Muhammed zorladı. Aslında almayacaktım da. 2-3 maç önce Muhammed beni zorladı. Erdem bak lütfen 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 dedi. Aldım da çok sevindim yani. Hava yaptım lan adamlara. Hava yapayım şimdi. Açın kapıyı. He. Oo. Lan sen mi aldın?
Erdem beni koru, Erdem beni koru. Şu Pem'i keser misin? Hatta ben de sana yardım edeyim.
Ecmel'e attım. Ecmel korusun diye. Abi Ecmel bugün süper oynuyor. Bir şey söyleyeceğim ha. Ya videoyu şey yapamazsak? Video o zaman biraz daha şeyden başlatmak zorunda kalacağım. Bir gol daha. Şu an bir gol
Erdem bir gol atsak var ya.
Bir tane gol atsak arkadaşlar. Arkadaşlar bir gol attıktan sonra videoyu durduracağım. Abi video 14 dakika olmasın ya. Neyse arkadaşlar.
Hayır hayır, kimse yok.
Arkadaşlar herhalde ben videoyu biraz daha başta çektiğimiz şeyler olmayacak. Yani herhalde bilmiyorum.
Oha! Bir tane adamın şeyi var.
O dünyanın da.
Benim peninin kötü yanı.
Hayır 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 hayır.
Dinaminle oynuyorum.
Ya hayır, olamaz, Hayır.
21 saniye dur. Atabiliriz. Topu ben alsam.
Hop.
Topu benim almama izin verin. Ultim var.
10 saniye kaldı. Nasıl atacağız ya? Bırak atsınlar Allah aşkına ya. Bırak atsınlar. Of var ya, of of.
Neyse arkadaşlar.
Neyse bir 10 kupa kaldı.
<coughs> Neyse arkadaşlar, onu da bir sonraki videoda mı göstersek diyeceğim. Neyse. Bugün onu 14.000 kupa yapacağız abicim. Bugün onu yapacağız arkadaşlar. Bu arada siz herhalde artık video başlığında şey göreceksiniz.
Ya.
Yani video başlığında giriş yapmayı unuttum diye göreceksiniz herhalde. Çünkü arkadaşlar süresi çok olduğu için telefon numarası istiyor. Süresi 13 dakika 45 saniyeyi falan geçtiğinde telefon numarası istiyor sonra.
Binamin nasıl oyuna girdi lan?
Arkadaşlar o yüzden bakın bak bak.
Ya oğlum.
Binamin hilesine bak.
O.
17.000 kupalık Binamin.
Ya Erdem nasıl öldün ona ya?
Dur şu an trolldeyim.
Erdem bak öyle yapma işte. O yüzden kaç tane maç, kaç tane gol yedik.
Bak Mr. P bana atar atmaz ona attım ya. Mr. P'yi atıyoruz öyle. Mr. P yine kendine.
Aa! Ya abi yemeyin şunları ya.
Tamam Muhammed bağırma ya. Video çok uzun oldu ama. Ha, neredeyse 17 dakika olacak.
Şunları bir...
Hadi vur. Duvarına sıktım biraz. Dur.
Ya.
Ya. Tamam Muhammed çok bağırma, sonra videoyu dislike atacaklar. Arkadaş
Ya sinir oldum, çıldıracağım.
ben de şu sproutları çok sinir oluyorum arkadaşlar. Videoyu durdurduğumda aslında siz yokken biz 15-20 tane maç oynadık.
Çıldırdım ya, çıldırdım.
Arkadaşlar çoğunu kaybettik. Diğerlerini kazandık. Video 17 dakika oldu ya.
Yapın şunu ya.
Yani Muhammedciğim sana bir şey söylemek istiyorum da.
Efendim.
Şimdi videodayız, bağırma, bir de Penny hızlı koşan bir karakter değil. Bir de ben şimdi herkesi öldürebildiğim için Ecmel'le bize çok dalıyorlar. Şimdi sen gol attın ya bir tane. Şimdi özellikle sana dalacaklar. Hayır, berabere kalmasın, berabere kalmasın.
Berabere kalmayacak, uzatmalar oldu. Şimdi her kalenin her yerini korumamız lazım.
Temel kaleci mi olayım, saldırı mı full?
Saldır. Hiç pusma, hiç. Sıfır pusma. %100 atar. Ya hayır hayır, şu şeye dal, Sprout'a dal. O Mr. P odak olmak istiyor.
Hadi.
Hadi şu baba. Jace be.
İşte. Abi Ezber bugün kaçıncı golü? 1990 kaç kupası?
1998 kupa.
2 kupa kalmış ya çocuğa bak.
Yani 90 kupa.
Şimdi düzgün bir tane şarj getir. Aa. Bir dakika ben.
Arkadaşlar Muhababa 4109X arkadaşım. İsmini değiştirdi. Lan beni ortaya çıkardın. Ölün ölün. Böyle konuştuğum için özür dilerim. Yok Bul abi gelme, Bul abi gelme. Bul abicim gelme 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 gelme. Çok bağırdım arkadaşlar.
Hadi Ece baba. Yaparsın aga. Öldürmüşler.
Selamünaleyküm. %100 saldıracağız. %100. %0 pusacağız. Allahu Ekber. Ben de şu an 5 milyon kez sıktım. Öyle gözüküyor. Ecmel şu an şeyle fena konuştu. Bir de oldu.
Ama yani çocuk daha ne yapsın ki?
Ben de diyorum ki ha ha korsan mıyım lan ben, tavşan peniyim tavşan. Bana havuç verir misiniz? Havuç yiyeceğim.
Yuh ama onu da.
Hadi gol atabilirsiniz. Ya!
Ya abi çift eksiydim.
Arkadaşlar artık şu an Rico Show'dayız. Ayun Gaygamix.
Bu da hiç olmuyor.
Rico'nun mermisi sektiği için çok başarılı olacağız.
Ecmen kaç tane karakteri var onu bilmiyorum.
32.
Yeah.
Ecmel'in 32 karakteri var.
Benim o kaç bir baksana.
Dur bakayım.
Ece şunu şuraya tut.
Küçük kutu var aşağı.
Senin 33.
Bakalım kaç kupa olması var? Şu kutu atsana.
Dur dur.
Arkadaşlar bir kere kazansak oyun bitecek de bir kere de kazanamadık.
Arkadaşlar vallahi şu an ben çok üzüldüm. Arkadaşlar şu an yani.
Orada gelseydim var ya botlar
Bekliyorum.
At.
gelirdi.
Aga.
Şu an duvara sıkıyorum ben.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Mal gibi duvara sıkıyorum. Arkadaşlar terbiyesiz konuşuyoruz ya bugün.
Kaç seviye? Benim. Benim 4 seviye vay babu. Vay bibi.
Ben sandım 2 seviyedir. Yemin ederim bot yapmış ne olacak.
Sık sık. Sen onlara, sen bak adamlara sık, biz de sıkıyoruz zaten. Bir de sen sıksan bitecek.
Tamam ben şu an full sıkacağım yani. Sıfır pusma, full saldırma. Öyle mi?
Aa bak şu an canı yok. Sen de 2000 hasar versen bitiyor. Anladın mı?
Anladım anladım. Anlamışım.
Bende de Roko var.
Ve işte bu be Eco Baba. Eco Baba işi yapıyor ya.
Şu an ben hiç topa falan gitmiyorum.
Aynen. Sık sadece.
Mortisçik buralardaymış.
İşte bu be arkadaşlar, 14.000 kupa oldum.
Oldun mu?
Aynen.
Ama videoda 21 dakika olmuş. Söyle mi telefon numarası isteyecek.
İşte bu.
Açalım zaten hiçbir şey çıkmayacağı belli.
Evet. Arkadaşlar taktik deneyeceğim bir dakika.
Evet arkadaşlar. Ne çıkacak? Durun arkadaşlar, şimdi ben şeyden bir göstereyim. Durun. Dur dur dur, kameradan bir göstereyim. Dur açma.
Evet arkadaşlar taktiği şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar dev gibi kamera. Şimdi arkadaşlar ilk önce oyun gemisi yazın. Sonra da Joker yazın. Sonra da gidin.
Muhammed yüzünü... Bakın kimse yüzünü göstermiyor. Şu an hiç kimsenin yüzü gözükmüyor.
Rosetman yazın. Sonra da ve tekrar oyun gemisi yazın arkadaşlar. Sonra da geri dönün arkadaşlar. Burada şimdi Nani'niz varsa ya Nani seçin. Sonra da adınızı kırmızı yapın. Sonra da arkadaşlar çıkmayan arkadaşlar, çıkmayan benim az çıkmış.
Dur dur az daha yüzün gözükecek.
Şöyle bütün karakterlere böyle basın.
Ama çıkmayan karakterler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İstediğiniz kadar basın.
Sonra da arkadaşlar çıkmazsa yani bu bizim taktiğimiz. Dün yaptım, Mega'dan 7 yazdı. Ve arkadaşlar açıyorum. Ya Allah bismillah 5 yazdı. Ama arkadaşlar dün çıktı, o yüzden bugün çıkmadı. Dün bunu bitirdim. Bunu yaptık.
Evet arkadaşlar. Mega kutuda genellikle oluyor arkadaşlar. Herkese görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.
Bay bay.